Aydınlatma artık sadece bir ihtiyaç değil, yaşam kalitemizi etkileyen önemli bir faktör. Evlerimizden ofislere, sokaklardan alışveriş merkezlerine kadar her yerde ışıkla iç içeyiz. Üstelik aydınlatma yalnızca görmemizi sağlamakla kalmaz, fiziksel ve zihinsel sağlığımız üzerinde de etkilidir. Doğru aydınlatma seçimleriyle daha sağlıklı bir yaşamın nasıl mümkün olabileceğini keşfedelim. Uyku, beden ve zihin sağlığımız için hayati öneme sahiptir. Ancak modern yaşamda sıkça maruz kaldığımız yapay aydınlatma, özellikle mavi ışık, uyku düzenimizi olumsuz etkileyebilir. Gündüz uyanıklığı destekleyen mavi ışık, akşam saatlerinde melatonin salgısını baskılayarak uykuya dalmayı zorlaştırabilir ve uyku kalitesini düşürebilir. Aydınlatma yalnızca görmemizi değil, ruh halimizi de etkiler. Özellikle kış aylarında yetersiz ışık mevsimsel duygu durum bozukluğu riskini artırabilir. Depresyon, enerji düşüklüğü ve uyku sorunlarıyla kendini gösterebilir. Doğal ışıksa ruh halini iyileştirip enerjimizi artırır ve stresi azaltmaya yardımcı olur. Göz sağlığımız için doğru aydınlatma çok önemlidir. Yetersiz veya titrek ışık göz yorgunluğu, baş ağrısı veya görme problemlerine yol açabilir. Özellikle uzun süre ekran karşısında olanlar aydınlatma seçiminde dikkatli olmalıdır. Daha sağlıklı bir aydınlatma düzeni için doğal ışıktan yararlanmak, akşamları loş ve sıcak tonlu ışıklar tercih etmek faydalı olabilir. Çalışma alanlarında ayarlanabilir, göz yormayan ışıklar kullanmak konforu artırırken L E D aydınlatmalar verimlilik açısından iyi bir seçenektir. Düzenli temizlikse ışık kalitesini destekler. Bu basit adımlarla hem göz sağlığı hem de yaşam kalitesi korunabilir.